Herkese merhabalar. Bugün Antakya'dayız. Kahvaltı videosu çekeceğiz. iki üç yerde yeriz. Açız. Kemancı Kültür Kafe ile başlıyoruz. Hadi bakalım. Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler diyelim. Hoş gördük. Şimdi bugün menemen yapıyoruz.
Aynen öyle.
Ee, menemende de böyle biraz hazırlığı uzun, biraz böyle ne kadar özenirsen o kadar güzel olacak bir yemek diye beraber açtık dükkanı. Erken saatte geldik.
Aynen.
Menemen soğanlı mı soğansız mı tartışmasına ne diyorsun?
Soğanlı abi.
Soğan.
Soğanlı.
<laughs> Şimdi şey çıktı işte, sabah kahvaltıdaysa soğansız, akşamsa öğlense yemek olarak yiyorsan soğanlı gibi.
Abi.
Yok ya.
Soğanlı ya.
Ya öyle alıştık.
Sence?
Soğanlı abi, her, her zaman soğanlı yani. Bütün öğünlerde soğanlı yeriz. Çıkan malzemelerde orada bir kavanoz var.
Evet. O bomba abi.
Ee, o bomba bir şey.
O en son.
Onun tadına baktım. Sen e, çoğu üründe onu kullanıyorsun. Tosta falan da kullanıyorsun.
Abi hamburger, tost, kumru, makarna, her şeyde o sosu kullanıyorum.
Her şeye müthiş lezzet veren bir şey.
Antakya'da var mı bilmiyorum. Sen geçen tattın. Gördün mü abi bu sos benzeri bir şey?
Vallahi yok. Yani o tosttaki sos harikaydı. Ee, storylerde gören olmuştur mutlaka. Kemancı'da çok güzel bir tost yedik. Güzel de bir e, ikram yazdı sağ olsun bize. Tostun yanına çay ikram ediyor.
Abi.
Ee,
İçinde ne ararsan var. Zor bir lezzet. Zor bir kıvam.
sekiz on çeşit baharat var.
Var.
Salçasından işte soslarına.
Biber sosundan enfes bir lezzet ya.
Sen bunu de- deneye deneye buldun.
Sos, hamburger, menemen, makarna. Makarnayı bile koyuyorum abi. Tek sos.
Evet.
Enfes bir şey ya. Zaten sen denedin. Başka laf etmeye gerek yok.
Hı hı. Eyvallah. Domatesleri bir dakika tekrar. Domatesleri verdik. Şimdi biberdeyiz. Orada. Usta şimdi burası nerede kalıyor? Burayı bir tarif edelim.
Abi Saray Caddesi'nin sonlarına doğru geldiğiniz zaman Anadolu Restoran'ın bir tık aşağısında Ocakbaşı Restoran var, Salah Kebap var.
Evet, Ocakbaşı'nın yanında.
Zaten yirmi yıllık bir kafe burası. Kemancı kültürü bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Tabii tabii zaten Hatay'ı, Antakya'yı bilen herkes biliyordur. Olur da denk gelirse diye. Ee, şimdi kaçtan kaça açığız onu da söyle.
Abi kışın dokuz on, şu an Ramazan itibariyle bir Nisan'dan sonra sabah sekiz, akşam on iki bire kadar açarız.
Evet. sekizden geceye.
Aynen.
Şimdi bunlar on beş yirmi dakika burada pamuk gibi oldular. Sonra üstüne sosunu ekledin. Salça atmıyorsun, sadece bu sosu kullanıyorsun.
Aynen abi bu sos. Bir on dakika daha bekledikten sonra yumurtayı da kırdık mı tamamdır.
Evet. Şimdi bunlar yine
Zaten sosun kokusunu alıyorsundur diye tahmin ediyorum.
su, aynen sosun kokusu çok fena geliyor. Ve on beş yirmi dakika öyle bekledi. beş on dakikada böyle bekleyecek. Ee, yani zamanınızın olması gerekiyor. Çok çok böyle lezzetli bir şey yemek için. Çünkü özenilen bir yemek.
Bunu böyle acelem var diye gelmeyin. Geleceksiniz, oturup bekleyeceksiniz.
Aynen öyle.
Çayınızı içeceksiniz. Ee, biraz diri bırakıyoruz sebzeleri.
Aynen öyle.
Ee, ezmiyoruz. İki türlüsünü de seviyorum ben.
Aynen öyle.
İki türlüsü de.
Yani bu şekilde yapıyorum. Tabii isteyenler oluyor. Daha önce isteyenler oluyor. O zaman blenderda doğrayıp şey yapabiliyorum.
Hı hı. O yapılıyor. Anladım. Biz böyle diri diri severiz. Evet, şimdi yumurtaları kırıyoruz ama e, bu tek kişilik menemene iki yumurta kırılıyor normalde.
Aynen. Şu an iki kişi yiyeceğimiz için dört yumurta.
İki kişiye dört yumurta kırılıyor. Aynen. Öyle. İki yumurta şöyle çok güzel bir menemen. Ee, ne kadar fiyatı?
Tek kişilik yirmi beş, iki kişilik elli.
Yine yemek öncesi heyecanımızdayız. Şöyle bir gösterelim burayı. Şöyle ekmeği de attık. Burada şimdi çıtır ekmek yapıyorlar. Çıtır ekmek isteyebiliyorsunuz. Taze ekmek isteyebiliyorsunuz. Bu da taze tabii de. <laughs> Yani taze derken işte normal somun ekmek isteyebiliyorsunuz. Müsaadenizle bakalım. Bu nedir ya? Abi çok güzel. Şöyle turşusuyla birlikte. Yani isteğe göre değişebilen bir ürün. Soğan istemezsiniz veya daha ince istersiniz. Dört yumurtalı isterseniz tek başınıza yersiniz. Yani burada istediğiniz şekilde yaparlar. Çok da lezzetli. Sosun verdiği aroma efsane. Ee, bilmiyorum artık şey, sebzelerin daha taze olmasından, böyle sebzelerin hafif yaza yaklaşmasından mıdır nedir? Sos zaten efsane de. Bayıldım ben buna ya. Çok iyiymiş. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Günün ikinci kahvaltısı için Nedim Usta'nın yerine geldik. Meşhur humusçu ve baklacı.
Kolay gelsin tekrardan. Hayırlı işler olsun Semih Usta.
Teşekkürler, hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok şükür iyiyiz. Sizin enerjinizle daha da iyi oluyoruz. Güler yüzünüzle.
Şeref verdin, şeref verdin.
Ellerinize sağlık. Şimdi humus tost ile böyle bir kahvaltı yapalım dedik bugün.
Olur, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Humus sosu ilk önce bir Halep ekmek olması gerekir.
Evet, Halep ekmek.
Evet, Halep ekmeğin içerisini şöyle bölüyoruz.
Hı hı.
Takdir edersiniz ki bizim bu yörenin ekmeği.
Açtık. Evet. Lezzetini veren bir unsur da budur.
Evet.
Sizin eşsiz humusunuzla birlikte.
Şimdi biraz da humusu şöyle içine
Şimdi bu humus, humus mu krem mi bu hocam?
var. Artık takdiri yerken söyleyeceksiniz. Humusu şöyle güzelce yedirdikten sonra
Elinize sağlık. Evet.
tabii bunu süslemesi, ilk önce kimyonumuzu, pul biberimizi,
Hı hı. Tamam. Hı hı.
maydanozumuzu şöyle.
Evet.
Şimdi burada benim hazırladığım turşu çeşitlerim var.
Hı hı.
Mesela turşu çeşitlerinden lahana turşusunu. Bu isteğe bağlıdır tabii ama biz çoğunlukla
Evet. Hı hı. Evet. Yakışır. Herkes de tercih ediyordur zaten.
kullanıyoruz. Evet. Bu da turşumuz.
Evet.
Bunu istek üzerine biraz da biber de doğrayabiliriz, taze biber.
Hı hı.
Ama biz şu anda bizim turp var. Biraz da turpla, biraz da domates.
Biraz mevsimsel gidiyoruz o zaman.
Mevsimsel, evet, mevsimsel.
Evet. Süper.
Biraz domates de şöyle süsledikten sonra bir de olmazların olmaz zeytinyağı.
Hı hı. Evet.
Aman pardon.
Estağfurullah.
Şu halihazırdaki.
Şöyle harika bir sandviçimiz oldu.
Evet.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Bir de yumurtalı olanı var bunun. Yine ekmek arası. Şimdi yumurtalı humusu da seviyoruz. Ekmek arası ilk kez deneyeceğim. Sandviç olarak. Bakalım o nasıl olacak. Şöyle. Tereyağında mı zeytinyağında mı yaptık?
Tereyağından isteğe bağlı da olur.
Tereyağında.
Bu tereyağlı oldu şu an.
Evet. Tamam.
من لبنان.
Bu yumurtayı da demek ki yaptığımızı.
جاي لا
Evet.
Of. Şekli bu.
Müthiş bomba bir şey bu. O zaman bunu yiyen insan acıkmayacak bütün gün.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Besleyici, doyurucu, güzel görünüyor. Ellerinize sağlık.
Sizin araba mı için yoksa?
Yok yok, benim araba. Geldi humus tostlar.
O telefon? İyi, sağ olun.
Şöyle.
Borcumdan dolayı.
Doğum günü.
Alacağı olduğu zaman şart ya. Bir avukatla görüş.
Şimdi burası Cumhuriyet'ten önce başlayan bir ustalık.
Evet.
yüz bir yıldır değişmeyen lezzet. Türkiye'nin ilk humusçusu.
Öyle mi?
Tabii işin de hakkını veriyorlar.
Ay canım.
Gerçekten krem gibi bir humus.
Evet evet, Sebi, Sebiye Ustan'ı gönderdim.
Yani bilen zaten biliyordur. Ee, Antakya'da da Türkiye'de de bilinen bir marka Humusçu Nedim Usta. Nano Burger'in karşısında Saray Caddesi'nde humus sandviç, humus tost on yedi buçuk lira.
İster istemez bırakamadı. Tamam tamam şefim. Eyvallah.
Yumurtalı olduğu zaman yirmi yedi buçuk lira.
Eyvallah, tamam şefim.
Onu da söylemiş olalım.
Tamam, eyvallah.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Üçüncü ve son kahvaltı için Ciğerci Savaş'a geldik. Burası Palladium'un arkası burası. Burası da Ciğerci Savaş. Hadi bakalım. Kolay gelsin abi, hayırlı işler olsun.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük. Sağ olun. Abi şimdi güzel ciğerinden yemeğe geldik. Güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Burada senin kahvaltın meşhur.
Başım üstüne.
Dizmişsin ciğerleri.
Hatay'ın değil, Hatay'ın değil. Şu an Türkiye'nin en güzel ciğerini size ikram edeceğiz.
Ellerine sağlık. Nedir bu ciğer abi? Ne ciğeridir?
Koyun ciğeri, koyun ciğeri, sinir, damar, zar tek tek ayıklanmış. Biz her koyun ciğerini almayız. Dişinin ciğeri asla lezzetli olmaz. Erkek ve sağlam ciğer.
Doğrudur. Şimdi bu koyun kokar olayı başka bir şey.
Bizde, bizde ciğerde, evet.
Eti iyi seçtin mi? Öyle bir şey yok.
Bizde ciğerde kokma olayı yok. Bizde ciğerde tiskindirme olayı yok.
Evet. Evet.
Yedikçe yiyesin gelir. İstersen yatmadan önce yirmi şişeye yat, rahatsızlık vermez.
Doğrudur.
Bizim ciğer lokum gibi, pamuk gibi aşk ciğeri.
Peki hocam şimdi bunu kahvaltıda servis olarak mı tercih ediyorlar, dürüm olarak mı?
Şimdi servis sote yapıyoruz, aşk sote dediğimiz. İstiyorsanız size şimdi ondan ikram ederim servis sote.
Evet.
Ama genellikle müşterilerim dürüm.
Evet.
Dürüm şeklinde burada Hatay'da salaş, salaş seviyorlar, dürüm.
Usul. Evet, usul. Aha, usul neyse öyle yapalım. Dürüm. Kaç şiş kullanıyoruz dürüme?
Bir kişilik iki şiş.
İki şiş koyuyorsun.
İki şiş ama en temiz ciğer. Baharatımız, kimyonumuz birinci sınıf, sumağımız birinci sınıf, e, biberimiz birinci sınıf.
Evet.
Ayrıca e, sevgimizi, sevgimizi de katıyoruz yemek yap, yaparken.
E artık bunun kötü olma şansı kalmadı o zaman.
Kalmadı, evet, evet. Her yıl geleneksel acılı ciğer yarışması yapıyoruz. Oradan şey yaparsanız, orayı da çekerseniz acılı ciğer yarışması.
Evet.
Gibi ciğerin hası erkek ciğeri.
Hı hı.
Dişinin ciğeri asla lezzetli olmaz.
Her gün açık mısın abi, haftanın her günü?
Şimdi biz haftanın altı günü açıyoruz ama bu hafta Ramazan'la gireceğimiz için e, Cuma günü son gün.
Evet. Hı hı.
Yani bir Nisan Cuma günü son gün.
Evet.
Tüm, e, tüm hemşerilerimizin Ramazan ayı mübarek olsun inşallah.
Onda bir ay... Amin. Bir ay kapalı mısın?
otuz beş gün kapalıyım. Bayramdan sonra inşallah faaliyetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet. Şimdi Ramazan'dan önce gelmek isteyenlere saat kaçtan kaça buradasın onu da söyle abi.
Sabah altı buçuk, öğlen üç buçuk.
Evet. Üç buçukta kapatıyorsun.
Üç buçukta kapatıyorum.
Eyvallah.
Az bir şey sumak kattım.
Evet.
Biraz acılı attım sana.
Sumakla çekiyorsun onu. Evet. Genelde iki ekmek yiyorlar. Ben tek ekmek tercih ediyorum.
Evet, tek ekmek.
Az zerzevatlı.
Pirvazımızı az zerzevat pirvazımızı koyuyoruz. Yeter mi bu kadar?
Süper. Yeterli abi.
Sana şöyle aşk ciğeri atayım. Şöyle. Evet. Şu bak beyazlığa bak, şu temizliğe bak. Şu temizliğe, şu beyazlığa bak.
Evet. Lokum.
Zerre kadar bizim ciğerde leke bulamazsın. Zerre kadar. Pamuk, lokum, aşk, sevgi, saygı, huzur hepsi içinde var.
Vay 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 vay, çıtırlat çıtır oluyor orada.
Lokum, lokum, dinime, imanıma lokum.
Abi kaç yıl kaç yıldır buradayız? Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Şimdi biz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında beş Haziran'da başladık bu işe, yaşım on dörttü. otuz iki yıl oldu bu işi yapıyoruz severek.
Onun da sonucu bu.
Severek ve isteyerek, evet. Sevgimizi katarak yapıyoruz bu işi. Çünkü insanları, halkımızı çok seviyoruz.
Evet. Eksik olma.
Hatay halkını çok seviyorum. Türkiye'nin değil, dünyanın en temiz ciğerinizi, ciğeri halkımıza yedirmek benim boynumun borcudur. En temiz ciğeri. Türkiye'nin değil, dünyanın.
Helal olsun.
Şimdi acılı ciğer yarışmasını yapmamın nedeni yıl boyunca yanımıza gelen bütün müşterilerimizin birbirleriyle tanışıp kaynaşmalarına vesile oluyoruz. Bu sayede aşk ciğerin birleştirici gücü devreye giriyor.
Evet.
Sadece geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında Allah'a şükür otuz altı tane müşterimizi evlendirdik. Şu an kırk altı tane müşterimiz nişanlı.
Hey maşallah.
Rabbime hamdolsun iki bin yirmi yılında evlenen bütün müşterilerimiz iki bin yirmi bir yılında çocuklarına kavuştular. Yani ciğerde B altı, B on iki, demir vitamini, ayrıca taurin maddesi var, Google'da araştırabilirler.
Evet.
Taurin maddesi sadece karaciğerde var.
Evet. Çok da güzel bir şeye vesile oldum diyorsun.
Evet, evet.
Ellerine sağlık.
Sağ olasın. Her zaman başımın üstünde yeriniz var. Oh, sizin dürüm. Aşk ciğeri.
Evet, en keyifli zamana geldik. Şöyle yeşilliği, limonu açık ayranlarından da istedik. Müthiş. Yani yediğim en lezzetli acılardan biri özellikle. Abi ciğer süper ama acın da süper.
Evet.
Acının lezzeti şimdi sadece acı değil, aroma da çok yüksek.
Evet.
Harika bir şey.
Orijinal samandağ süs biberi, tuz yok, katkı yok. Az acı, az acı soğansız da.